Evet, şimdi orada en çok şunu konuşmuştuk ilk başta.
Söyleyebiliriz.
7.7 ve 9 saat sonraydı sanırım.
Evet, 8-9 saat sonra.
Ardından gelen 7.6.
6.
Şimdi tam biz bunu tartışırken ardından depremin 15. gününde Hatay'da 3 dakika arayla 6.4 ve 5.8 iki deprem daha.
Evet. Meydana geldi.
Yani neden bu kadar büyük ard arda depremler meydana geliyor?
Hı hı. Şimdi dün akşam itibariyle yaklaşık 10 bine yakın bir artçı meydana gelmiş o bölgede. Bu da ne oluyor? Bugüne baktığımızda belki 10 bini geçmiş olma ihtimali vardı. Çünkü 9 binin üst skalalarına yakındı. Şimdi 7.7 ve ardından hemen 8-9 saat sonra 7.6 büyüklüğünde bir depremin meydana gelmesi inanılmaz bir enerji patlaması
Ki zaten ilk başta bu çok beklenen bir durum değil anladığım kadarıyla.
değil. Biz sismoloji tarihimizde inanın ya hocalarımızla da konuştum ben. Yani bir şöyle bir çok geniş bir tarihi inceler misiniz, bakar mısınız, durum nedir, ne değildir diye böyle bir fikir alışverişi yaptığımızda inanın hepsinin söylediği, yani bizim böyle bir şey hiç karşılaşmadık.
Ezber bozdu yani.
En azından duymadık, okumadık, literatürde de görmedik diyeydi.
Hı.
Yani gerçekten çok normal bir durum değil. Tabii ki büyüklük anlamında şimdiye kadar en büyük deprem değildi. 7.9 büyüklüğünde Erzincan depremi 1939 yılında bir meydana gelen depremdi.
Hı hı.
Ama bunun etkisi bambaşkaydı.
Tabii.
Yani 7.7 ve 7.6 büyüklüğünde ve bu tarz büyük bir, çok ciddi bir depremlerin, yani yaklaşık 300 atom bombasına eşdeğer olabilecek bir enerjinin çıkma durumunda muhakkak yani altının üzerinde artçıların olması çok normal. Hatta belli bir zaman olabilir ki bunlar tabii ihtimal doğrultusunda söylüyorum.
Hı hı.
Bir ay geçir, 1,5 ay geçebilir. Depremler azalmıştır. Aa evet birazcık rahatladık derken bir bakmışsınızdır yazın yaza doğru yine altının üzerinde bir deprem, artçı deprem meydana gelmiş görebiliriz. Yani bunlar
Tabii burada bölge daha da tehlikeli çünkü binalar yoruldu ayakta kalanlardan.
devam edecek. Çok yani tabii ki bir baktığımızda zaten orta ve ağır hasarları çıkardığımız zaman hafif ve normal gördüğümüz binaların zaten sayısı ciddi oranda az. Bir de bunların içindeki taşıyıcı sistemlerin ne durumda olduğu, herhangi bir kırık çatlak durum olup olmadığı, zeminle ilgili, zemin temel ile etkileşimiyle ilgili nasıl bir reaksiyon bundan sonraki büyük bir depremde, yani büyük derken 6 ve üzeri artçı depremlerinde nasıl bir reaksiyon göstereceğini de bilemiyoruz.
Hı hı.
Çalışma, herhangi bir bilimsel çalışma olmadığından dolayı. Bu da bir risk ama bu da bir bilimsel, şu da bir bilimsel gerçek ki 6 ve üzeri artçı deprem olma ihtimali yüksek.
Hı.
Yani ondan dolayı hem o bölge şu önümüzdeki yakın ve orta vadede ciddi bir sınavla karşı karşıya, ülkemiz zaten uzun vadede dahil olmak üzere ciddi bir sınavla karşı karşıya diyebiliriz.
Şimdi şu tartışılıyor ya, o bölgenin hızla ayağa kaldırılması planı var. Ama bunu yaparken bu kadar büyük artçıların hala devam ediyor olmasının zemin açısından o evleri yapmada bir uygunsuzluğu söz konusu olabilir mi?
Ya tabii zemin...
Çünkü mesela 3 metre hareket, bazı görüntüler var. Evler, yan yana görünen evler ileri doğru hareket etmiş.
Aynen. Ben de Samandağ'a gittiğimde, çünkü ben Hatay, Samandağ ve İskenderun üçgeninde sürekli gidip geldim 4 gün boyunca. Samandağ'daki yaklaşık 4, tabii ölçtüğümüzde 4,5 metrelik bir binanın ötelenmesini gördük.
Hareketi var.
Yani altındaki katlar bu taraftayken üstündeki çatı ve üst kat tamamen 4-4,5 metre ötelenmiş durumdaydı. Ya o da tabii ki daha sonraki AFAD'ın araştırma incelemelerinde ve tespitlerinde bunun 7,3 metreye kadar daha ötelendiğini şey yapıldı, tespit edilip yayınlandı.
Doğru.
Yani o bölgelerde yapılaşma şöyle bir şey. Şimdi zemin etüdü tabii yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Tabii bu kolay değil. Harfiyatın tamamen temizlenip tekrardan orada bir zemin çalışmaları yapılıp tasarlanması kolay değil. Tabii oradaki yapılan imalatla ilgili sorumlu kişilere karşı bakış açısı da şu anda çok ciddi bir önyargılarla veya önyargı demeyeyim de bir yargılarla, iddialarla karşı karşıya.
Evet.
Tabii burada devletin, TOKİ'nin belki devreye girip bunu hızlandırma çalışmaları olabilir ama şu an o bölge sürekli sarsıntı ve sismisite anlamında aktif olarak gördüğümüzde hem duran halde hem de dinamik haldeki ölçümler, yani jeofizik çalışmalarla ölçülebilecek o zeminin deprem anında nasıl hareket edeceğiyle ilgili olan parametreleri hesaplayıp da ardından sondajla da duran haldeki parametreleri hesapladıktan sonra hazırlanan zemin etüdüyle yapılmış son deprem yönetmeliğine göre yapılmış yapılar bir şekilde şey yapılabilir, güvenilebilir.
Hı.
Yani tabii ki ama çünkü o şehir yani şey bir yer, yani çok geniş bir yüz ölçümüne sahip değil. Dağlar var, paralel uzanan dağlar var, Torosların etekleri var. Yani uzaklaşabilecek bir yer, yeni yapı.
Her şeyi öğrendik. Ovalara yerleştiğimizi herhalde artık Türkiye'de 5 yaşındaki çocuklar bile öğrendiler.
Tabii. Evet, artı aynen ama o da kolay da bir şey değil.
<laughs>
Çünkü belli başlı büyük şehirlere nüfus artışı ve göçler de arttığından dolayı ya çok ciddi bir şekilde çalışılması lazım. Tüm meslek disiplinlerinin kendi uzmanlık alanları, yani an gelecek çevre mühendisleri, şehir plancıları, mimarlar, zaten yer bilimle ilgili muhakkak ince o iş başında ve inşaat mühendisleri olsun. Bu işin zaten başında. Yani çok ciddi bir yelpazeyle, hatta ziraat mühendisleri, tarım alanlarının incelenmesi ve ne şekilde oraların yapılaşması ile ilgili birçok meslek disiplininin ortak bir şekilde ayrıntılı bir şey, çalışma yapılarak yeniden planlanması gerekiyor yeni şehirleşme anlamında.
Yani mümkün mü? Bunca